Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Bugün Opel Mokka ile beraberiz. Güzel rengiyle. Şunun çekiciliğine bakar mısınız? Yeşil rengi, siyah kaputu, siyah tavanı. Yani Opel harika bir tasarımla karşımıza çıktı arkadaşlar. Yeni Opel Mokka. Gerçekten tasarım, herkes bakıyor yolda, herkes. Dönüp dönüp bakıyorlar. İkinci jenerasyon Mokka gerçekten karşımıza bambaşka bir yüzle çıktı. Tasarım çok dikkat çekici. Benim çok hoşuma gitti. Yolda insanların acayip dikkatini çekiyor. Özellikle bu renk ama diğer renkleri de çok güzel. İşte kırmızısı var, mavisi var falan. Böyle çift renk alabiliyorsunuz. Siyah kaput, siyah tavan. Artık B SUV'lar aslında ikiye ayrılıyor. Bir geleneksel kısım, işte Captur, EcoSport, Crossland gibi daha çocuklu aileler, biraz daha fonksiyonelitesi fazla olan, pratikliği fazla olan modeller. Bir de bunun gibi hayat tarzınızı yansıtan, dinamik, sportif görünümlü, dönüp kendine baktıran B SUV'lar. Mokka da bunlardan biri. Opel, PSA grubuyla birleşmesiyle birlikte burada CMP platformunda bir Opel Mokka görüyoruz. Corsa'da olduğu gibi, C4'te olduğu gibi, 2008'de olduğu gibi. Ama aynı platformda olmalarına rağmen bambaşka bir tasarım. Burada Opel'i artık Opel yapan detaylardan bir tanesi IntelliLux farlarımız. Far başına 7 ledli modüller var ve aydınlatmaları gerçekten çok başarılı. Bir de tasarımla bütün çok şık duruyor. Yani biraz böyle eski Amerikan arabalarını andıran kaslı, kızgın böyle bir bakışı var. Çok hoşuma gitti. Bu ızgarayla geliyor bütün ve ızgaranın içinde doku var. Aynı Crossland'da olduğu gibi. Zaten onda da çok sevmiştim. Elektrikli araba imajı da var. Çünkü kapalı bir ızgara. Radyatöre giden hava ızgaraları burada. Aslında bu aerodinamik katsayı için de bence fena değil. Bu arada aerodinamik demişken burada gerçek olan işlevsel hava girişleri var. Ve buradan gelen hava Hemen lastiğin buradan süzülüp gidiyor. Bu da tabii ki hem yakıta hem aerodinamiğe, sese, her şeyi etkiliyor. Hemen mesela kromla, ya gerçekten ön yüzü muhteşem arabanın. Kromla böyle çerçevelenmiş olması falan çok güzel. Yani harika bir Opel modeli. Hatta çok sevileceğini tahmin ediyorum. Hemen buradayken motorumuzdan bahsedelim. Kaputu açmamız çok kolay. Orta hizada hemen pıt diye ve amortisörlü bir kaputumuz var. Bravo Opel. 1.2 turbo, 130 beygir, 230 Nm torkluk. Oldukça alışık olduğumuz, sevdiğimiz bir motor. Burada da yerleşimi gayet güzel. Bir yalıtım görüyoruz burada. Kalınca bir yalıtım görüyoruz. İçeri motor sesi zaten çok az geliyor. Hatta dışarıdan hani böyle ya elektrikli mi bu falan böyle sadece bir çıt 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 böyle enjektör sesi geliyor ya, öyle söyleyeyim. Onun haricinde dediğim gibi gayet sessiz ve akıcı olan bir motor. Biliyoruz zaten, çok yakından tanıyoruz bu motoru. Ekonomisi de gayet başarılı, onu bahsedeceğim zaten. Hava girişleri gerçekten çok başarılı. Yani ön yüz, bakan bir daha bakıyor. Şöyle devam edelim. Önde MacPherson, arkada torsiyon, süspansiyon sistemimiz var. Şu çizgiyi görüyor musun? Krom çizgi devam ediyor. Bunun GS line'ı var. GS line'da burası böyle kırmızı da olabiliyor. Çok iyi duruyor. Jantlarımız Ultimate donanıma özel siyah 18 inç kaslı dolu dolu jant. Hoşuma gitti. İyi duruyor. Hatta 19'u bile bu tasarım çok rahat kaldırır. Yakışır yani 19 buna. Siyah ayna, siyah kaput, siyah tavan ve siyah tavan çizgisi çok güzel olmuş, hoş olmuş. Burada daha yumuşak kapı çizgileri görüyoruz. Sonra burada keskinleşiyor. Gerçekten çok hoşuma gitti. Depo kapağımız böyle. Evet, arka tarafa geçerken arkada da disk frenlerimiz mevcut. Stop lambalarımız, LED stop lambalarımız gayet böyle robot tasarımı. Çok hoş duruyorlar. Bagajla beraber bir böyle konkav bir yapı var. Mokka yazıyor. Sis farımız difüzörün olduğu yerde egzozla beraber falan çok iyi durmuş. Egzozlar, gerçek egzozlar çok hoş duruyor. Biz petrolheadler seviyoruz bunu. Şöyle bagajımızı açalım bakalım. Bagaj da buradan açılıyormuş gibi ilk bir şey yapıyorsun ama şuradan tampondan açılıyor. Are you mokka enough? Kaykay çok severdim ya. Var ya, çok harika bir hediye oldu vallahi. Yani kendim almazdım. Böyle hediye gelince şimdi arada sahilde falan binerim. Az binmedik. Tamam, sen devam et teste. Otopark.com tekerleği olan, mekanik olan her şeyde varız. Uçak, tekne, kaykay, paten. Paten yok. Pateni sen mi kayıyordun?
Yok.
Tamam, pateni bilmiyorum bak, onda yalan yok.
Tıs. Bagajımız 350 litre ama iki bölmeli. Mesela kaykayımızı aşağıdaki bölmeye rahatlıkla koyabiliyoruz. Hani o da referans olsun size. Kaykay boyu rahatlıkla sığıyor. Bir de güzel bir detay var. Onu göstereyim. Şu pandizotlar iki bölmelidir ya ve ya bazen zordur bunları böyle aşağı yukarı yapmak. Burada çok güzel böyle amortisör gibi yaylı bir sistem yapmışlar. Hemen bak böyle çok rahatça oturtuyorsun yerine. 350 litre bu sınıfta ihtiyaçlarınızı karşılayacak. Eğer daha fazla bagaj istiyorsanız da zaten Crossland'imiz mevcut. Burada bir aydınlatması var. Gayet geniş, yüklemesi de rahat bir bagajımız mevcut. Evet, kapatalım bakalım Mokka'mız içeride bize neler sunuyor. İçeri hemen girelim. Hemen kafalığımızı da ayarlayalım. Boyum 1.76. Burada siyah bir tavan, sportif bir iç mekan sizi karşılıyor. Yarı alkantara, yarı deri koltuklar. Rahatlar bu arada. Süngerleri falan yumuş yumuş, gayet güzel. Isofix bağlantılarımız mevcut. İki tane burada USB girişimiz mevcut. Koltuk arkası ceplerimiz. Yine diz mesafesini arttıracak bir koltuk yapısı var burada. Şu an rahatım. Gayet güzel. Burada kafalık arkalarına alkantara böyle bir parça koymuşlar. O da bir hareketlendirmiş. Önde de var. Böyle önde burada. Burada var mı? Yok. Ön koltukta var. Burada var. Hani bir böyle tasarım devamı gibi olmuş. Güzel olmuş. Camlarımız tek basışla açıp kapanabiliyor. Karartmalı arka camlarımız mevcut. Yine kapı içinde döşemede bir böyle güzel doku kullanılmış. Arka mekan bu şekilde. Hemen öne geçelim. Tabii bir petrolhead olarak şuradaki karbon görünümlü, sanki karbonun üstüne vernik atmışsın gibi duruyor. Bayağı hoş duruyor. Ve burada devasa bir torpido var. Birçok eşyanızı buraya rahatlıkla koyabilirsiniz ve yumuşak şekilde de iniyor. Dediğim gibi üst panelde böyle karbon detayları ve Opel'in bize burada dediği pure panel, yani saf panel dedikleri, tuşları az olan, tuş detoksu diyorlar buna da. Burada bir ekran dizaynı var. Bunu da çekime sakladım. Herkes hikayesini attı. Ben videoya saklamıştım. Of. Şu anda arabamız 140 beygir oldu bununla beraber. Tabii ki dışarı atmıyoruz, çöpe atıyoruz. Bu da Opel çevreci olmayı sever. Otomobilin yine diğer Opel'lerde olduğu gibi ufak köpek balığı detayları var. Mesela şurada köpek balığı detayımız mevcut. Burada çok güzel eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan. USB girişimiz, 12 volt girişimiz mevcut. Tabii bu dolu bir otomobil ve sundukları da bu paketlerde gayet başarılı. Kendi kendine park edebiliyor. Şeritte tutma asistanı var. Adaptif hız sabitlemesi var. Ultimate'de gayet başarılı. Vites seçicimiz artık yeni nesil otomobillerde görmeye alışık olduğumuz gayet rahat pırt pırt sürüş modlarımız var. Spor, konfor, eko. Bunlardan da yolda bahsedeceğim. Elektronik bir el frenimiz. Güzel, malzemesi de kaliteli bir bardaklık. Ve burada da derince bir eşya gözümüz bulunuyor. Kolçağımız ileri geri de geliyor. O da güzel. Sürüş pozisyonum gayet rahat. Görüşler güzel. Ve burada 12 inçlik dijital göstergemiz. Bütün bilgileri burada alabiliyorsunuz. Sürüş ekranı oluyor. Navigasyon ekranı oluyor. Büyük büyük görebiliyorsun. Çok hoş. Ondan sonra özel olarak kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ve isterseniz asgari olarak kapatabiliyorsunuz da sürüşte de göstereceğim. Kapı içlerimiz hayli geniş. Buraya böyle bol bol suyunuzu 3 tane falan rahatlıkla sığar. Koltuklardaki gibi alkantara döşeme kapı içinde var. Buna bayıldım, bu detaya. Şu karbonumsu görünüm ve alkantara çok sportif, kaliteli, pahalı durmuş yani. Çok hoşuma gitti buradaki kapı içi tasarımı. Buradaki böyle işte panellerle falan uyumlu ve bayağı hoş duruyor. Dirseğinizin değdiği yerde deri kaplama, yani ellerinizin değdiği yer kaliteli olmuş. Şu piyano siyahı kaplama falan böyle çıtır çıtır yapmıyor. Gayet sağlam. Burada tasarıma gömülmüş olması multimedyanın çok güzel. Şöyle bak, üçlü. Hemen burada klimamız, navigasyonumuz. Android Auto ve Apple CarPlay'imiz mevcut. Gayet güzel çalışıyor. Otomobilin kendi navigasyonu da mevcut. Burada gayet güzel kullanabiliyorsunuz. Hemen bak, Android direkt üçlü olarak da çıktım. Güzel oldu. Araç ayarlarımız, patinaj, işte lastik basınç kontrolü, kör nokta kontrolümüz var. Kör nokta var. Güzel detaylardan bir tanesi. Trafik levhası tanıma, tavsiye edilen hız, aktif güvenlik freni, sürücü yorgunluk uyarısı. Oldukça dolu bir otomobil bu. Ekran biraz daha hızlı geldi bana. Evet, iç mekanda başka bahsedeceğim ses sisteminden yolda bahsedeceğim. Şurada güzel hoparlörlerimiz var. Tabii ki koltuk ısıtmayı unutmuştum. Koltuk ısıtma güzel de ısıtıyor. Kararan bir aynamız var. Işıklı bir burada güzel güneşliğimiz var. Siyah olması da gayet sportif, hoş duruyor. Bu şekilde. O zaman yola çıkalım. Biraz performansından, yol tutuşundan, yalıtımından, tüketiminden bahsedelim. Yolda görüşürüz.
Evet, sürüşümüze başladık. Bu arada sırtlık ayarı döndürmeli. Çok hoşuma gidiyor öyle olması. Çünkü çok rahat ediyorsunuz yoldayken. Adaptif hız sabitlememizi de açalım. Gayet güzel çalışıyor. Tam olarak durabiliyor. Kendi kendine start alabiliyor ya da bazen duruma göre çok durursan senin bir pedala basıp devam ettirmen gerekiyor. Otomobilin sürüşü çok tatlı. Süspansiyon konforu, darbe emişi gayet güzel. Bu platformda diğer otomobilleri de kullandık. 208'i kullanmıştık. Onu da beğenmiştim biliyorsunuz. Bunda da aynı şekilde daha da yanaklı lastikler olduğu için bence darbe emişi ve engebelerin üstünden geçtiğindeki hali daha da güzel. Gayet hoşuma gidiyor darbe emişi. Bak buralarda böyle pıtır pıtır ilerliyoruz. Bakalım burayı dönecek mi onun arkasında? Şu anda kendi haline dönüyor. Gayet başarılı bu işi yapıyorlar. Oturuş pozisyonu, koltuklar, desteği de gayet güzel. O 3 silindirli hırıl hırıl çok tatlı motor sesi de geliyor. Spora aldığınızda biraz daha hemen bir alt vitese geçiyor şanzıman. Manuele de alabiliyorsunuz bu arada. Sesi çok güzel. 0-100'ü 9.2. Şimdi müsait bir yer olunca yaparız. Gayet başarılı. Çok güzel oturuyor yola. Yakında bir engel olduğunda çarpışma uyarısı hemen size burada gösteriyor yakında engel var diye. Çok çarpacak gibi olursan kendi fren uyguluyor. Şöyle bir dönelim. Dönüş çapı gayet güzel. Zaten kompakt bir araba. Hissiyatı da böyle hani avucunuzun içinde. Şöyle birkaç virajda bakalım. Hızlanması gayet güzel. Hatta 100 olur mu? Oldu. Yol tutuşunu sevdim. Sesi de güzel. Yani tasarımı gibi iyi de yürüyor. Viraj içi engebelerini çok güzel bertaraf ediyor. Çok güzel.
Gayet başarılı tutuyor. Yürüyüşü çok güzel. Frenler dengeli. Hemen dörtlülerini de yaktı. Kendi de kapatıyor dörtlülerini. Çok başarılı. Bayağı dinamik. Bayağı dinamik. Yani hiç bir SUV gibi hissettirmedi, öyle söyleyeyim. Gayet güzel. Direksiyon hissiyatı normal, yani o yine bu grup otomobillerindeki gibi ama vallahi hoşuma gitti. Normale alalım. Manuelden de çıkalım. D'ye alalım. Kendi kendine kullansın Mokka'mız. Bak ne güzel gidiyor. 0-100'ü 9.2 olduğunu söyledim. 1.2 motor bu otomobil için hayli hayli yeterli. Bak buralardan pıtır pıtır geçti. Hiçbir trim sesi, herhangi bir şey de yok. Gayet tek parça tok hissettiriyor otomobil. Bu motor şanzıman ikilisi bence çok iyi iş yapıyor. Şanzıman geçişleri gayet başarılı. Sağlam ZF 8'leri tam otomatik şanzımanımız. 8. viteste 2000 devirde 110 yapıyor. Bence gayet güzel bir değer. Yeterli. Şöyle bir fren daha yapalım. Bayağı iyi duruyor. Bayağı iyi duruyor. Direkt valla otomobil çapa attı yani. Hoş. Hemen otomatik farlarımız yandı. Bak vites geçişleri normal modda kendi kendine attığı zaman hiç kayıpsız, çok güzel çalışıyorlar. Bu otomobil hafif diyebileceğimiz bir otomobil. 1220 kilo. Opel yetkililerin söylediği de cam tavan olmamasının nedenlerinden biri şasisinin daha rigid olması ve hafifliği azaltmak. Hakikaten de 1220 kilo hafif. Eski Mokka'ya göre %15 rigid bir şasisi var ve eski Mokka'ya göre de 120 kilogram daha hafif. Bu gerçekten çok başarılı değerler. Onun için dinamikleri de otomobilin iyi oluyor. Brake boost yapmıyorum, sadece gaza basacağım. Bak hemen ilk alışı çok güzel. Hakikaten ilk alışı çok güzel. 6000'lere kadar çeviriyor. Hafif yokuş yukarıyız. Ona rağmen yüzü buldu. Hevesli bir motor. Çok güzel gövde kontrolü. Dediğim gibi motor ve şanzıman ikilisi gayet uyumlu çalışıyorlar. Tabii ki merak ettiğiniz bir konuda tüketim. Fabrikanın ortalama tüketim değeri 4.9.
Şehir içinde bu rakamlar tabii çok değişken ama İstanbul'da ben bunu genelde şehir içi trafiğinde 80 km kadar kullandım. Onda 7,5 litrelik bir ortalama yakaladım. Bu da zaten bu motorlar genel olarak bu şekilde 7,5-8 ama uzun yolda 6 litreler zaten 110 yapıyor 2000 devirde. Hani o 2000 devirde giderseniz 5 litreleri belki 4.9'u da uzun yolda yakalarsınız. Ses. Tabii ki size bir müzik dinletmeden olur mu? Olmaz. Hemen size bir telifsiz müzik açayım. Gayet güzel. Tatlı tatlı müziğinizi dinliyorsunuz. Size göstermek istediğim bir detay da otomatik park sistemi. Şöyle sağ paralel olarak seçelim. Bakalım mesela şu iki araya şuraya girebilecek mi? Sanki girer diye tahmin ediyorum. Evet. Sinyalimizi verdik. Geriye taktık. Şu anda manevrayı yapıyor. Geri görüş kamerası da gayet iyi. Bayağı da dar bir yer. Önde de park sensörlerimiz var. Bu da bu sınıfta güzel bir detay. Bu donanımda standart geliyor. Bu arada otomatik parkın çıkış özelliği de var. Manzara da müthiş. Evet, parkımız tamamlandı. Evet, yani burası zaten düzgün bir yerde olmadığı için bence güzel park etti. Şimdi çıkışı deneyelim. Çıkış, sola çıkış. Sinyal verdim. D'ye taktım.
Yani burası bayağı bir dar bir alan ama gayet güzel. Şu an beni çıkardı buradan. Kontrolü de ele aldık. Başarılı. Bunu da hakkıyla başardı Mokka'mız. Ve gelelim herkesin çok merak ettiği Mokka'nın fiyatına. Dediğim gibi 3 donanımla geliyor. Elegance, GS Line ve Ultimate donanım, bu donanım yani. Bu donanım yani Ultimate donanım 397.700 lira. 1.6 GS Line 377.900 lira ve en alt donanım Elegance ise 365.900 lira. Ama Elegance'da bile şimdi notlara bakıyorum. Full LED farlar, geri görüş kamerası, anahtarsız giriş çalıştırma, şerit takip sistemi, 7 inç dokunmatik renkli ekran, otomatik klima, yağmur sensörü falan. Elegance bile aslında bayağı dolu geliyor. Ben Mokka'yı çok sevdim. Siz de mutlaka bir test sürüşü yapın derim. Hakikaten hoş olmuş. Güzel vakit geçirdik Mokka ile beraber. Mokka test videomuzdan böyleydi arkadaşlar. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen aşağıda yorum yapın. Siz Mokka'yı nasıl buldunuz? B segmentinde ne tercih edersiniz? Görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.